Pushing.
No.
I smoke B.
I'll be. Nice. Two more lane.
I'm blind. I'm blind.
One more lane.
One more, one more. Side, side, side.
I'm flashing side.
Nice, bro.
Nice.
BBL Aslan Maşat.
Hey, bro. Yes, yes.
Yeah.
Falan nasıl oynuyor falan diye aim'i falan bayağı
BBL Aslan başı.
Yeah.
Chicken.
I smoke heaven.
Go fast, go fast.
Go.
I flash short, I flash short.
What I've heard.
Short, short, short.
Race here as well. Two guys here.
You're alone. Aslan
You saw him short.
Blind.
teksin şu an. Lol
Nice, Aslan.
Nice.
lan Aslan. <laughs> Ananı sikeyim, neler yapıyor çocuk.
Yes, Aslan, go for it. Yes, Aslan. Yes, yes, yes.
Of course
Aslan.
Heaven, I think.
aslan ben.
Go. Yes,
Yeah!
Of course aslan.
Aslan. Yeah, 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 yeah.
falan nasıl oynuyor falan diye aim'i falan bayağı attım, böyle bayağı mermi atıyor.
Helal.
Parkta falan bölüyor mermiyi. 5 kişi falan nasıl oynuyor
BBL Aslan Maşat
Guys, I think Aslan main hero is...
falan diye aim'i falan bayağı attım, böyle bayağı mermi atıyor.
My TP down.
I don't know where's the TP. Nice. We can play now.
Okay, okay, wait.
Yeah, go.
Spike yok, spike yok.
One more, close, close guys.
Could TP one?
Kill him.
I'm on the Kevin.
Two, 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 two.
Spike yok, spike yok
They stack A now.
We need spike.
arkadaşlar.
Okay, let's go back, go back, go back.
I have good position.
Go.
Go back, go back.
Yeah.
I am good, I am good. Go back to B.
Come back as well.
Go back to B, guys.
Yeah, come on. Nice, Aslan.
Come A, come A.
Yeah, come up, come up.
Nice, I will fake.
Can you go with Bombay? Aslan is killing everyone, so.
Heaven, heaven, heaven.
That's 7.
You saw him.
Two ways.
Half.
Ya fire atıyor oğlum.
Yeah.
Hookah, hookah, hookah.
Hookah, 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 last hookah.
On my HP.
Oğlum o nasıl bir giriş amına koyayım.
Guys. Try to kill Sova.
Cypher on, Cypher here, Cypher here.
I smoke short. Nice.
Trap here, destroyed. One more. One more is trap here. Close.
I TP heaven.
Go back, go back.
Yeah.
One green box, green box. Go back.
Short race.
Guys, they are sick now.
Okay, go back to B fast. Go back to B fast. Nice Aslan.
Nice, Aslan.
Aslan ölme, B'ye gidiyoruz.
Hey.
Bir tane mid, bir tane mid.
Aa, bizi vereyim mi şu an?
Gel gidelim A'ya ya o zaman.
Abi, yakın ha, yakın, yakın, yakın.
Abi biz.
Bombasın lan.
Aslan, let's go, guys.
Nice.
Ha. Last mid guys.
Go kill the last.
Go to fix. Bad smoke.
Top off. He's back, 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 back side.
Yeah, bad smoke, careful.
Nice. He's peeking left.
Nice.
1 HP Jett. Jett is 1 HP.
One upper. One upper.
Top of you, Aslan. Nice. Top of you.
Two upper, two upper. One more.
Heal yok, heal yok.
Nice. Top, one more top off.
Nice, one more upper.
One more.
I'm blind.
I flash.
1 HP.
Top off. One more, one more.
Wait, 1 HP. Good job.
One more.
Where?
He was top off. Careful everywhere. Just plant. Hello?
Enemy spotted, enemy spotted too.
Okay.
Önünde Aslan abi orada bir yerde.
Planting.
Solunda.
Burada bir yerde gözüktü lan.
Evet, enemy spotted oldu direkt karşıda.
He was 1 HP, guys. He was 1 HP.
Ya işaretleyemiyorum amına koyayım.
He was 1 HP.
Anasını sikeyim. Hayır, orası değil. Orası.
Nice, let's go A,
He, tamam. Ya.
Back guys.
Nice.
Yes, you want to win, I see.
Guys, guys.
I will take short. My drone.
Are they coming, eh?
No.
Nice, One mid.
Probably nice. He brick mid.
One mid, one mid.
No one A short.
Tony mid. Tommy.
One
Sage revive var.
I'm ready.
top mid, one top mid. You saw him.
Yeah. I hold this.
Oh, one mid, one top mid.
Nice.
Last top
Nice.
Last top mid.
mid.
Last top mid.
Okay.
Last one top mid.
Careful in A.
Careful aiming.
Ah,
Aslan Maşadov.
Oh, what the fuck man.
yes, yes. Go 50 bomb.
Rahatta kal bro. My aim is Çeçen.
İban yaz abi, seri İban.
Go 50.
I'm coming.
Plenty for you guys.
Nice.
Helal lan Kılıç.
Nice.
Nice, bro.
Helal oğlum.
It's a good plan, good plan.
Flash'ım var, sakin ol.
Okay. I will lobby.
Yeah, I'm laying with you. I can play with you.
Market aldım, market aldım.
Yeah. One come behind or mid.
I think this market guys. One mid, one mid.
Yeah, mid coming. I'm droning.
Helal oğlum Kılıç.
Nice.
Helal.
He cancelled, cancel.
Cancel, cancel, yeah. Probably city. Nice.
Helal lan Kılıç.
Herhangi bir shooter oyununu oynarsan bunu yaşıyorsun abi.
Kalan son oyun.
İki site bir hook altı.
Baksana.
Yerleştirildi.
Yani B'yi iki kişi tutuyor Cyber'la ben. Bizden önce geliyorsunuz, A'dakiler ölüyor amına. Salaksınız oğlum siz.
Oğlum en son geldik, manyak mısın ya? Daha demin geldik.
Oğlum senden bahsetmiyorum. Diğer iki gerizekalıdan bahsediyorum. Bizden önce ölüyorlar ya.
Ya kes amına koyayım. Adam atlıyor, önündeki adamı vurmuyorsun ya.
Ya siktir git. Real hesabına da geldim, götünü taşıdım senin daha bugün sabah.
Mal mısın amına koyayım?
Daha hala konuşuyor it ya.
Ya siktir git. Yarrağa bak.
Regal.
Annen regal. Orospu'nun çocuğu sen.
Aptal amına koyayım. <laughs> Oğlum sabahtan beri götünü taşıyorum. Bıkmadın mı lan?
Lan ne? Defa kimsin lan sen?
Ben alayım lan ben.
Amına kodumun topu.
Taraf değiştirmeden.
Vuramıyoruz. Hep 29 vurduğumuz, 30 vurduğumuz için.
Abi kavga etmeye başladılar.
Yani.
Sormadım kaç vurduğunu.
Kavga etmeye başladılar.
Siz 60 vurun taşırsınız.
Alkış. Oğlum alkış atıyor millet.
Bu arada Jet, senin ben anneni sikeyim.
Anneni ölüsünü sikerim senin oraya.
Bak bak bak.
Orospu çocuğu.
Çıldırın Çıldırın hadi, hadi çıldırın.
Seni anasını siktim. Seni hadi siktir git anasını
Hadi love elo, bay bay.
You can't, sorry.
Healing you.
Tak tak.
What's this?
Come.
Someone hold market.
Molly.
One close right side.
Help. One enemy remaining.
I have B main.
Nice bro.
Thank you bro. Ay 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 ay. Yapaz ateşte olunca böyle oluyor chat. Aha! Kırıldı lan. What the fuck? <laughs> Nasıl kırdık? Nasıl kırdık oğlum?
Orada orada.
Bravo. E-box, E-box 76, E-box 76. TP attı bir yere.
Ben short'u alacağım.
Ulti attı.
Main'e crossluyum.
Bir main, bir main. Helal. Helal. Lan arkanda, arkanda bir arkanda bir tane daha var.
Oğlum sakin ol, bir tane daha var.
Nereye
Oğlum birini kaldırdı. 5 gördüm sol üst, sağ üstte yaptan aşağıya çığlık attım amına koyayım.
Ya siktir.
Kanka 5'i gördüm sağ üstte. Yaptan aşağı diye vardım lan.
Towers crossluyum.
Neydi attım?
Kaydım B'ye.
Öldü bir.
Bayağı var. 105.
Denkle denkle. Side sağ, side sağ. Helal oğlum. Flash attım önüne. Helal oğlum. Kör kör kör. Onu da vur lan, onu da vur lan.
Last player standing.
Ya Allah.
Ben yiyorum lan diye.
Za al suratına.
Ay. Elbow'da Cypher.
40 vurdum.
O da mid.
Mid'de, top mid'deydi.
Bu taraf mı?
Top mid değil ya normal.
Top
One up here.
Şahin uçtu. Kör oldu.
One up, above.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu. Spike bende.
Outside mark.
He's gonna revive.
You can ult, you can ult, just ult.
Spike yerinde.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Mid, where?
Mid link. They're very far away.
Okay.
Birini buldum.
Both short, yeah.
Bir düşman kaldı.
Nice. Well played, man.
Let's go, nice.
Hookah var. Hookah var.
Bir düşman kaldı.
Side'da, side'da. Klip al chat.
Bu ne oğlum, yanlış.
Spike yerleştirildi.
Mama side.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Ne oldu lan? Short'taydı kanka. Helal lan sana. <laughs>